İmanın iki bileşeni var. Biz hep tek bileşen üzerinden gidiyoruz. Diğeri bence çok çok daha elzem, çok daha önemli ve yani hani hangisi daha önemli gibi bir ayrım olmaz ama es geçtiğimiz kısmı diyeyim. Şöyle tarif edilir iman: Allah'a inanmaktır. Allah'ı bilmektir, birlemektir, inanmaktır. Bunu hepimiz yapıyoruz. Öyle değil mi? Allah var, bir Rabbim, buraya yapıyoruz. İkinci bileşen ne biliyor musun? Allah'a güvenmektir. Hepimiz işte burada çuvallıyoruz. Çünkü pek çok kişi diyor ki ben bu adama iyi davransam da değişmez. Yahu değişeceği vaadini Rabbim vermiş. Güven, güven. Değişeceğine inanarak yap. Ama değiştirmek için yapma. Bu nüans, aradaki nüans çok önemli. Birini değiştirmek için bir davranışta bulunursan eğer oradan bir hayır çıkmaz. Amaç birini değiştirmek değil. Amaç evliliği güzelleştirmek, benim karşımdakine dair anlayamadığım kısımlarda daha anlayışlı, daha empatik, daha ilişkiye sağlam şeyler katacak bir noktaya gelebilmem niyetiyle ben harekete geçerim. Allah'ım bu şu kocam değişsin diye harekete geçmem. Harekete geçiş noktam kendimi daha iyi bir yere taşımaktır. Evliliğimi daha iyi bir yere taşımaktır. Bunun için belki Allah'ın nasibi o beyefendinin davranışının değişmesi üzerinden gelmeyecek. Benim çok daha farklı bir perspektif kazanmam üzerinden gelecek ve bu bana daha çok hayır katacak. Bilmiyorum.
Tabii.
Ben burada Rabbime iman edip yaslanmak durumundayım. Allah'ım ben senin helal dairende bir evliliğe girdim, evlilik yoluna. Biliyorsun kalp kırıklıklarım, mutsuzluklarım var ama bu böyle olsun istemiyorum. Ben bana emanet gelmiş evlatlarım için de şu yuvayı huzurlu kılmak istiyorum. Bana bunun yolunu aç. Buradaki benim eksiklerimi gider. Eşimin kalbini bana daha çok döndür ya Rabbim. Ben buna niyetliyim derim. Bu e, kavli duayı
Fiili hale de
fiili hale de getiririm. Bunun için neler yapabilirimi düşünürüm, gayret ederim ve buradan bir hayır çıkacağı konusunda Rabbime güvenirim. Budur. Bak bazen şu da olur. Bazen o evlilik daha huzurlu diyelim olmaz. Allah ayrılığı nasip eder ama sana ayrılacağın gücü verir. Bu kapıyı açar ve o ayrılık senin için hayırlıdır çünkü. Sonra belki ikinci evliliğinde mutluluğu yakalamanı sağlar. Yani senin gayretin asla boşa çıkmaz.
boşa çıkmaz. Aynen öyle.
Buna güveneceksin. Buna güveneceksin. Çünkü bak ben şuna da e, çok yanaşmıyorum ve kendi zihni dua e, şeyimi, duaya bakış açımı böyle de tasarlamıyorum. Bazen insanlar şunu şey yaparlar. Senin gayretin boşa çıkmaz. Bu dünyada belki hiç karşılığını alamazsın da ahirette alırsın. Bak ben buna da çok yaslanmıyorum biliyor musun? Kendi dua tanımımda benim bu yok. Benim iç dünyamdaki tanımımda şu var. Allah bana gayretimin bu dünyada da karşılığını verir. Ama benim hayal ettiğim gibi vermeyebilir.
Vermeyebilir. Bunu sen okuyamayabilirsin.
Ama bak Allah verirse okumayı da verir.
Gerçi doğru. Evet.
Ama ben mesela e, Kocamla ilişkimin çok düzelmesi olarak hayal ediyorumdur. Ha öyle vermez ama bambaşka verir ama yine verir. Yine verir. Yani buna inancım tam. Ve verdiği şekli benim hayalimden bile, inancımdan bile çok daha güzelidir. Buna da inancım tam. Şimdi böyle olduğu zaman zaten o değişim var ya, uf, ummadığın şekilde oluyor. Ama dua konusunda en sıkıntı yaşadığımız kısım ne biliyor musun? Israr. Biz mesela bir yayın izliyoruz, bir kitap okuyoruz, böyle heyecana geliyoruz, amiyane tabirle gaza geliyoruz.
Gaza geliyoruz.
O gün, ooo kocacığım bak sana masalar hazırladım, işte şöyle evliliği diyelim, adamcağız da o gün yorgun gelmiş, ya şimdi hiç uğraştırma beni gözünü seveyim diyor, hop bütün motivasyon indi. İkinci bir güne geçemedi motivasyon. İşte böyle olduğu için biz çoğunlukla karşılığını alamıyoruz. Ben bağırmayan anneliği anlatırken de her zaman onu diyorum. Her gün yeniden, her gün yeniden. Her gözünü açtığında bir gün önce çocuğuna bağırmış, çağırmış ve nefsine yenik düşmüş olabilirsin. Tövbe et baştan başla. Tövbe et baştan başla. İman böyle bir şey. Ey iman edenler iman edin. Bir kere ettin bitti değil. Evet. Hiçbir ilişki öyle değil. Değil mi? Evlilikte de geçmişin hesabını tutma. O bana böyle yapmıştı, ben onu öyle yaptım. Affet, özgürleş, rahatla ve her yeni günü o evlilik için yeni bir şans olarak değerlendirmeye niyet et. İnanın ki, yani lütfen bak Allah ömür verirse bu yayını inşallah yıllarca devam eder ve biz böyle iletişim halinde oluruz. İşte mesajlardan sizin geri dön. İnşallah ben inanıyorum ki izleyenlerimiz dönecekler. Bir ay önce Hatice Hanım evlilikle ilgili şöyle şöyle konuşmuştunuz. Ben niyet ettim. Bak bir aydır da ve şunlar şunlar değişti evliliğimde. Hakikaten değişebiliyormuş diye inşallah Rabbim bize o şeyleri de yaşatsın yani. O geri dönüşleri de aldırsın.
İnsana biraz o açıdan ağır. Mesela biz şükürler olsun bağırmayan anneler hususunda bu verileri çok sık alıyoruz.
Evet.
Yani e, işte şu programınızda, şu seminerinizden ya da kitabınızdan okudum. Çocuğumla iletişimim çok değişti. Hatta bir tane çocuk gelmişti hatırlarsan değil mi? Ya benim annemle iletişimimizi belli bir yaşa gelmiş, kendini ifade edebilen bir çocuk. Benim annemle annemle iletişimimizi e, düzelttiniz.
Sarılıp ağlamıştık dedi.
Allah sizden razı olsun diye.
Annemi bana geri verdiniz demişti.
Ya.